Arkadaşlar bu suyu buradan kestik. Görüldüğü gibi. Tam içi gözüküyor mu bu? İçini çek. Kanalın. Bunlar Mercedes iki yüz otuzun siyopları. İlk videoda da bunun nasıl meydana geldiği, içindeki sodyumun, bak siyopun içi boş. Kafa kısmı şurası içi boş. Almanlar zamanında bunu yaptı. Tamam.
Onda var. Ana kabardı mı? Kabardı sanki.
Dur. Bir dakika, one minute. Yani lan çek. Bitti. Sonuna geldi. Yanaşma abi. Gözüne bir şey yapar. Bunu atmayacağım. Ustam, bir yaşa daha girdin mi?
Yanacak yanacak.
Ya öyle bir şey ki ayağımızda terlik var. Ben de hani ısındı ya. Yerde su vardı şöyle dedim. Ona bir top gibi alev çıktı. Kaynattı mı? Yok. Kaynadı mı su? Bak bari. He? Kaynamadı mı? Bu ne yapıyor şimdi suda?
İşte boşaldı. Boşaldı.
O suya karıştı.